Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınır. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Ve minen nas men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimü'minin. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insan denilen varlığın dosdoğru yolda gitmesi için indirilmiş bir kitaptır. Bu noktada insanların inananlar mümin olarak nitelendirilirken inanmayanlar kafir, inanmadıkları halde inanmış gibi durup kendilerini ve inananları aldatmaya çalışan kimselere de münafık denilir. Münafıklar iki yüzlü, hem dünyada hem de ahirette rezil, rüsvay olan kimselerdir. İşte Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman hemen Bakara suresinin birinci kısmında Rabbimiz inananların o güzelliklerini, o kurtuluşa erenlerden söz ettikten sonra hemen ikinci sayfada münafıklardan söz eder. Ve ayeti kerimeler şöyle devam eder değerli kardeşlerim. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Onlar, münafıklar, Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Oysa onlar sadece kendilerini aldatmaktadırlar. Fakat bunun farkında bile değillerdir. فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللّٰهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Onların kalplerinde bir hastalık vardır, nifak vardır. Allah onların o nifakını daha da artırmıştır. Onların bu yalanlarından, iki yüzlüklerinden dolayı onlar için elim bir azap vardır. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın, bozgunculuk çıkarmayın denildiğinde قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Onlar derler ki biz ıslah edicileriz. Ela innehum humul mufsidun velakin la yeşurun. Dikkat edin. Onlar yeryüzünde bozgunluk çıkartanlardır. Fakat bunun farkında bile değillerdir. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâs. Onlara sizler de inananlar gibi iman edin denildiği zaman قَالُوا اَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاء. O beyinsizler gibi biz de inanalım mı deyiverirler. Ela innehum sufahâ'u velâkin lâ ya'lemun. Asıl beyinsizler onlardır. Fakat bunun bilincinde bile değillerdir. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ. Onlar müminlerle karşılaştıkları zaman inandık derler. Ve izâ halev ilâ şeyâdînihim. Onlar şeytanlarıyla ve münafıklarla, kendi yandaşlarıyla bir araya oldukları zaman قَالُوا اِنَّا مَعَكُمْ اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Bizler sizlerle birlikteyiz, onlarla alay ediyoruz diye gerçek tavırlarını, niyetlerini gösterirler. Allahu yestehzi'u bihim. Asıl Allah onlarla alay etmektedir. Ve yemudduhum fî tuğyanihim ya'mehun. O bozuk taşkınlıkları içerisinde bocalayıp dururlarken Allah onlara mühlet vermektedir. Ulaikellezîne işterevu'd-dalâlete bil-hudâ. Onlar hidayete karşılık dalaleti, sapıklığı satın almışlardır. Femâ rabihat ticaretuhum. Onların alışverişi, ticareti kendilerine bir kazanç sağlamamıştır. Ve mâ kânû muhtedîn. Onlar doğru yol üzerine de değillerdir. Değerli kardeşlerim, Rabbim Kur'an'ın yolundan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolundan bizleri ayırmasın. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun.